Yalnızlığın girdabından çıkmayı düşünürken, sevgi elini uzatsan, tutunmak ister gönlüm. Ümitsizlik ayazında ümidim üşüyorken, bir sıcacık bakışınla ısınmak ister gönlüm, ısınmak ister gönlüm. Zulmetten kurtulmak için ışığı arıyorken, cemalinin şulesinde aydınlanır şu gönlüm. Gönül bahçemin gülleri har olup dökülürken, bana bir defa gülüşün gülizar eder gönlüm, gülizar eder gönlüm. Fırkatin dinmez sızısı içimi yakıyorken, ümit var bir tek sözünle feraha erer gönlüm. Çok uzaklarda sandığım mutluluğu ararken, şu kapıdan giriversen, vuslatı yaşar gönlüm, vuslatı yaşar gönlüm.